Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, YouTube izliyoruz. S D Animatör'ün kanalı. Evet, ne yapıyor abi? Hala robotu kontrol ediyor ya. Abi robotu mu kontrol ediyor hala ya? Yine geldi. Hareket gösteriyor gel hadi. Neden bastın onu? Bir dakika. Lan. Düğmeye bastı. Oha. Üzüldü lan. Attı gitti lan. Lan. Ee. Aa, bozuldu. Bozdular lan. Oğlum bozmasaydınız olmuyor muydu? Neyse bozun ya. Ne yapıyorsun abi? Lan bu yine canlandı. Ana zarar vermiyor. Niye durdu ki? Oha. O ne? Bu hapis ne abi böyle? Bu, bu kim? Oha! Bir dakika. Panda polis. Bu da burada. Aa, Bunny. Yanına geliyor. Kalmadı. Aa! Abi açıldı. Koş.
O Bonnie'ye bak lan. O asansör kapandı. He, bunu koydular ya o yüzden. Lan arkadaş olmuş ya. Arkadaş olmuş onlarla. Ama bekliyor. Ben de mavi adam nerede dedim zaten. Aa, çıkışa gidiyorlar be abi. Alın abi o zaman onu. Bence de o parçayı alsınlar. Al abi onu. Mavi. Aha. Aha bu geldi. Oo, yine uzaylı geldi ya. Yine uzaylı bak. Bence kim öldürecek abi? Autobot'u yener misin ki? Aa, kolunu kesiyor. Lan bir dakika. Robota vurdu. Lan. Ona verdi. Kaç kaç sana geliyor. Ayağa tekme attı ona bir tane. Hadi abi gitmeni söylüyor senin. İki kişiye bir.
Oha, bir dakika. Bir dakika. Öldür öldür öldür. Hadi hadi. Oğlum güreş yapıyorlar lan. Hii. Oha. Kaç kaç kaç. Aa, öldü mü o? Işınlanıyor yine. Robot öldü ya. Bak çıkışa bakıyor. Ne yaptıklarına bakıyorlar. Aha. Onun ışınlandığı yeri geldi. Ne yapıyorsun lan? Bir dakika, sallıyor lan bunu. Sallama lan. Işınlıyor. Aa. Gitti. Nereye gitti ki o? Bunun üçüncü bölümü daha gelmedi arkadaşlar yani. Gel. Beni takip et. Oha. Oha. Oha, vurdu lan adamı. Adamı vurdu lan, gözünü seveyim. O ölecek ha valla. O kanıyor ama ölmemiş ha. Kanıyor abi. Bu panda çok tehlikeli. Aha.
Nasıl öldü ya? Aa, bu robot da ölmüş. Aa. Öldü robot. Neyse arkadaşlar, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın da. Robot öldü ya arkadaşlar. Çok yazık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Görüşürüz.